Ben de bilmeden oyuna girdim. Efsane bir sezona benziyor. Pam satılıyor dükkanımda. Niye Pam? Allah belanı. Az kalsın ana hesabımın linki gözüküyordu. Ben hemen uzatmadan şu kutuyu bir açayım. Prenseseli. Allah'ım ne olur karakter hadi. Allah'ım ya. Bu oyundan nefret ediyorum. Bakın bu sileceğim ya. Bu arada arkadaşlar neydi? Nusbrawl'daki hesabımda 29, Allah bin belanı versin. Ha sonra videoyu kesmem. Şimdi bir tane mağara arası oynayıp videoyu kapatıyorum. Ne kadar güzel bir şey göründü mü arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar şu bir tane video paylaştım da eski Brawl Stars linkini verdim. Bir de bir alta yaramıyor yani.
I love you, Mr. Bad.
Allah'ım. Allah'ım bugüne mi gelir bana ya her şey? Ne oldu lan? Yoksa gel, yoksa gel, yoksa gel. Hayır olsun. Yoksa gel. Allah tamam gelme gelme okey. Aa bir şey daha yedi. Oh vallahi. Geber. Ay. Şimdi adamların gelmesini bekleyeceğim de bu mal ne yapıyor? Hop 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 Allah. Neydi? Nasıl sigara bana. Evet, mükemmel bir video oldu. Ne kadar mükemmel bir video değil mi arkadaşlar? Ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve 1905 kupayım. Bir saniye ana hesabıma bir geçeyim. 19 bakın burada Dynamike alacağım. Oyun açılana kadar ben yaşlandım. Bu hesapta da daha şey tiki alacağım. Bir saniye ne oluyor? Bakın burada da tiki alacağım. Yeni sezonda şu büyük kutu açayım mı? Gelir mi? Ve bana hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. <laughs> Burada büyük kutulardan ancak aksesuar çıkıyor. Güzel bir karakter çıkıyor da işte çıkmıyor. Neyse. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bir de kulübümüze katılmayı unutmayın diyeceğim de benim burada kulübüm yokmuş. Bir saniye. Neyse kulübümüze gelmeyi unutmayın. Nus'taki kulübüme. Görüşmek üzere. Bay bay.